Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yaptık? Bugün e, gübre fırfırımızı taktık. Yarın Allah izin verirse gübre atmaya başlayacağız. elli seksen üçümüzde gübre fırfırı takılı. Bugün biraz ayarlama da yaptık. Köyün kenarında küçük bir parça vardı, orada ayarını yaptık. Yarın Allah izin verirse gübrelerimizi atmaya başlayacağız. elli dört otuzumuz da burada. Gübremiz şu römorkta yüklü. Aslında daha önce yatmayı planlıyorduk ama fırsat bulamadık. Bugün hazırladık işte. Kısmet olursa yarın atacağız. Yağışlar bu sene çok güzel gidiyor. İnşallah böyle devam eder. Size kısa bir de tanıtım videosu çekmek istedim. elli dört otuzumuz iki bin on altı model. Sıfır almıştık. Şu anda yanılmıyorsam yedi yüz saatte. Geçenlerde yağını değiştirdik. Yağ filtresini değiştirdik. Yağ filtresi evet burada arkadaşlar, biliyorsunuzdur zaten. Yağ tapası hem bu tarafta var hem diğer tarafta var. İkisini de söktük. İçindeki yağı temizledik. Daha sonra yağ filtremizi söktük. Mazot filtresi burada. Mazot filtresini söküp takması çok kolay. elli dört otuzun. John Deere'ninkini de değiştirmedik. Daha değiştireceğiz. Yağını da aldık John Deere'nin. Yakında onu da değiştireceğiz. Onu değiştirmek için bir de ee, pen, pense aldım. Şimdi onu da göstereyim size bulabilirsem. Gübre fırfırımız altı yüz ya da sekiz yüzlük olması lazım. Neresinde yazıyordu? Öyle bu şekilde gübre fırfırımızda. elli seksen üçümüz iki bin yirmi model. O da şu anda üç yüz saatte. Evet, pensemizi de buldum arkadaşlar. Pensemiz de burada. Şöyle bırakayım. Ee, Rico marka. Bunun filtreleri diğer tarafta olması lazım yanılmıyorsam. Filtreleri şurada. Filtreleri gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Bunları değiştireceğiz. Ee, yağını da aldık. Orijinal John Deere'nin kendi yağsını aldık. Garantisi daha yeni bitti. Bazı arkadaşlar orijinal olmayan yağları da kullanmışlar ama biz yine de içimizin rahat etmesi açısından orijinal John Deere'nin kendi yağını tercih ettik. Filtreleri de orijinal John Deere'nin. Filtreleri biraz pahalı M F'ye göre. Yani bana öyle geliyor arkadaşlar, bilmiyorum sizin fikirleriniz neler.
elli seksen üçümüzde ufak değişiklikler var işte. Şuradaki yan kolları kanca şeklinde alırken yaptırmıştım ben. Şu orta kol pistonu, normalde bunun pistonsuzu vardı. Onda bayiyle anlaşarak bunu pistonlu olmasını istedik. O da diğer normal düz olanı ben alırım dedi. İyi dedik, al, bizim zaten bir işimize yaramaz dedik. Ondan sonra başka bunda bir değişiklik yaptık mı? Başka da bir değişiklik yoktu. Böyle John Deere'miz biraz bu ara kirli. Ona bir temizlik yapacağız. Şurada şeyin kabin filtreleri şurada. Arkadaşlar biliyorsunuzdur, iki tarafta da var. Bunları söküp takması bana M F'ye göre biraz şey geliyor. Temizlik yaparken biraz zor gibi geliyor. Şurada klipsler var. Bunları açıyorsunuz. Diğer tarafta da aynı. Altında ikişer tane daha var. Ama M F'de bu çok kolay. Kullanan arkadaşlar zaten biliyorlardır. M F kullanan arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Şimdi M F'nin yanına gidiyoruz. M F'nin hemen şuradaki üstteki kapağı, üstteki kapağı hemen açıp içinde ee, asıl filtrenin kendisi var. Onu da çevirip çok kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz. O konuda biraz John Deere beni uğraştırıyor bakım yaptırırken ama olsun. Yine de John Deere'yi yani seviyorum tabii, M F'nin yeri ayrı ama böyle bu şekilde arkadaşlar. Yarın tarladan da video çekerim kısmet olursa. Gübreleri bitirdikten sonra ilaç atmaya başlayacağız. İlaç makinemiz de burada. Parlayan marka sekiz yüzlük ilaç makinemiz de burada arkadaşlar. Evet, Roma'mızın yazısını görüyorsunuz, parlıyor burada. Gübre çok fazla olmadığı için küçük romo taktık. Diğerini takabilirdik aslında ama dedik çok fazla değil, inip binmesi kolay olsun. Diğerine inip binmesi biraz zor oluyor. O yüzden bu romo taktık. Yarın kısmet olursa tarladan da size video çekerim. Hepinize hayırlı işler diliyorum. İyi günler.